Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatmanur. Bu haftanın videosunda yeni dönemin açılmasına 2 hafta kala kendimi yeniliyorum, parlamaya çalışıyorum diye adlandırdığımız, çevirdiğimiz bir glow up videosu olacak. Bu glow up süreciyle ilgili en önemli ve ilk adım bu süreçte yapmak istediğimiz, hedeflediğimiz şeyleri karar vererek bunları en iyi şekilde planlamak. Ben de Notion sitesini kullanarak bu süreçte yapmak istediğim ve hedeflediğim şeyleri planlamaya başlıyorum. Öncelikle try to diet, diyet yapmaya çalışmak diye başlıyorum. Çünkü diyet ve spor anlamında kendime çok fazla güvenmiyorum. Ama yine de elimden geldiğince sağlıklı beslenerek, abur cuburu tüketmeyerek, fırsat ve vakit buldukça spor yaparak dönem başlamadan önce 1-2 kilo da olsa zayıflamak istediğim için böyle bir şeye karar verdim. Daha sonra cilt bakım rutini geliyor. Cilt bakım rutinine çok özen gösteren biriyimdir. Sabah bakım rutinleri, akşam bakım rutinleri, 2-3 günde bir yaptığım peel'i, gözenek, nemlendirici maskelerle aynı özverili bir şekilde cilt bakım rutinimi de devam ettirmeye çalışacağım. Daha sonra bir tırnak bakımı planlıyorum. Tırnak bakımı dediğimiz çok basit. Manikür yaptırdığım ve jel oje yaptırdığım bir seans olacak. Ben Kore'de çok ünlü olduğu için vakit ve fırsat buldukça, pardon para buldukça zaten jel tırnak yaptırıyorum. Daha sonra bir saç bakım planımız var. Saç bakımla ilgili ben 6-7 ay önce bir düzleştirme işlemi yaptırmıştım. Buna Magic Straightening deniyor. Saçlarım uzadıkça dip kısımlarındaki o düzleştirme olayı haliyle bozuldu hafif bir şekilde. Ben de kuaföre giderek hafif saçlarım uçlarından kestirdiğim, bakım yaptırdığım ve bu dip kısımlarına çıkan kısımlara yine aynı düzleştirme işlemini yaptırmayı planlıyorum. Daha sonra küçük bir shopping planımız var. Çok büyük bir alışveriş değil. Sadece yeni dönem başlamadan önce kendimi motive etmek anlamına kaliteli bir cin ya da üst olabilir. Bulabilirsem öyle bir alışveriş yapmayı planlıyorum. En önemlisi ve sonuncusu olan uyku düzeni alışkanlıkları. Yeni dönem ve dersler başlamadan önce uykumu bir düzene sokmak istiyorum. Gece 12'den önce yatağa girerek, uykumu alarak sabahları uyanmayı planladığım bir süreç olacak. Ben yeni dönemde genel olarak bunları yapmayı hedefliyorum ve planlıyorum. Umarım yapabilirim. Kısaca bu planlarımı sizlerle de paylaşmak istedim. O zaman videomuza başlayalım.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me.
We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have your back if you'll have mine. You and I, you and I. Wanna leave everything behind if you wanted to.
Merhaba. Şimdi Glow Up videomun bir diğer kısmı olan tırnak randevuma geldim. Her zaman geldiğim Semi Nail'a geldim. Çok heyecanlıyım. Uzun zaman oldu tırnaklarımı yaptırmayalı. Böyle labda çalışırken falan bazen engel oluyor uzun tırnak ama tırnaklarım çok cansız ve sürekli kırılıyor. Uzatmamın hiçbir imkanı yok ve böyle acı çekiyorum. Böyle orta boyda basic, daha kış bitmemişken hafif böyle bir bordo renkte falan bir şeyler yaptırabilirim. Neyse birazdan göreceğiz.
맞아. 그럼 다행이다.
Tırnaklarım çok beğendim. Kısa olmasına rağmen çok güzel olmadı mı? Manikürü ve şu temizliği yeter. Kırmızılım sana yandı canım.
Evet, sabah rutini başlıyor. Kahvaltımı yaptım. Sabahları sadece cream cleansing foam'umla yıkıyorum. Normalde cildi kuru olanların sabah cleansing foam'la yüzlerini yıkaması daha da kurutabiliyor ciltlerini. Toner pedimle siliyorum.
Toner pedimle sildim. What's going on? Ve hemen bir mist yapıyorum. Bu First Spray Serum diye bir şey. Gerçekten nemlendirmeye başlarken çok iyi oluyor. Ve ben bunun küçük boyunu da alıp sürekli yanımda taşımak istiyorum. Bu boyutu biraz yanında taşımak için kötü. Makyaj yaptığımdan sonra kuru bir cildim olduğu için cildim pütürleniyor. Makyajı böyle kusuyor yani. Bu misti bir kere böyle bir sıkın, yapışıyor resmen tekrar cilde. Hani sabitleyici bir sprey değil. Sonuçta hani nemlendirici bir sprey. Ama gerçekten o makyajımın o pütürlülüğünü, o kalkıklığını falan hemen çok iyi idare ediyor. Essence Toner. Ampul. Göz kremi. Sivilce izi ve yara kremi. Sadece sivilce izi ve yaralar değil, hafif yeni çıkmış sivilcelere de sürüyorum. Sanki şuradaki iz hafifledi gibi. Şurada çok eskiden kalan bir iz var. Son olarak da kirpik serumu.
Son olarak değil, her zaman son olarak gözümün burası ışıktan sanırım öyle gözüküyor. Tabii ki de lip balm. Sabah rutinim bitti. Dışarıya çıkmayacağım için güneş kremi sürmüyorum. Aslında bu glow up videosu için alışveriş teması yok. Ama sonuç olarak kendimi yeni okul dönemime böyle fiziksel anlamda hazırlamaya çalışıyorum ya. Çok fazla param ve çok fazla bir ihtiyacım olmadığı için kıyafet alışverişine gerek duymadım. Ama sadece tek bir parça almak istiyordum. Çünkü uzun süredir. Bu da yani gerçekten yeni dönemde, özellikle bahar döneminde herkesin olmazsa olmazı olan yani. <laughs> Olmazsa olmaz bir parça. H&M'den kot pantolon söyledim. Bu pantolonumuz Mom Jeans High Waist Ankle Length. Yani mom jean olarak büyük baldırlardan hafif böyle bileğe doğru daralarak geliyor ve paça kısmı da normal klasik paçalardan. Wow. Şimdi hemen deneyeceğim. 36 beden aldım. Ben normalde çok 34 ve 36 beden arasındayım. 34 bazen böyle, çoğu zaman 34 bedenler oluyor. Ama bazen baldır kısımlarından ya da böyle bacak kısımlarından sıkabiliyor. 36'lar her zaman belden çok bol oluyor. Ama bu sefer şey demiştim hatta. Şimdi glow up, diyet yapacağım, spor yapacağım, biraz zayıflamaya çalışacağım ya 34 mi alsam dedim. Ama sonra dedim ki risk atma, kendine güven. <laughs> Kendime güvenemedim. Ben de 36 beden söyledim ki zaten büyük gelirse ben çamaşırhanede yıkıyorum ya, hani yurdun çamaşırhanesinde kurutucuya atıyorum. Eğer yüksek ısıtıcıda kurutucuya atarsam o pantolon kendini biraz çekiyor zaten. Şimdi bir deneyeceğim bunu, bakalım nasılmış. Pantolonum bu şekilde, tam olarak istediğim tip. Öyle aslında biraz daha straight fit gibi duruyor. Sadece dediğim gibi şu bel kısımlarından hafif biraz bol ama o yıkandıkça geçer diye, yani hafif daralır diye düşünüyorum. Boyu olarak tam olarak istediğim boyda. Bacak kısımları çok güzel. Very nice purchase. Bu New Balance ayakkabıları da Ocak ayının sonuna doğru almıştım. Ama Kore'de bildiğiniz gibi sürekli kar yağıyor ve çamur oluyor falan hani. O yüzden kendime bunu yeni dönemde, bahar döneminde giymeye başla kararı almıştım. Bu zor bulunan meşhur <laughs> New Balance 530'umuz. Hemen bir jeanlerimle deneyeyim bakalım bunları.
Okey. Yeni pantolonlar ve yeni ayakkabılarla yeni döneme hazırız.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder, what's that like? I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my name.
Merhaba. Şimdi bugün günlerden pazartesi. Glow Up'ımızın artık son ikinci günü mü? <laughs> Öyle bir şey olması lazım. Artık sayamıyorum yani. O kadar yoğun ve dolu dolu geçen bir gündü ki. Eğer gerçekten kuaför rezervasyonum olmasaydı herhalde Lab'da biraz daha kalır çalışmaya devam ederdim. Ama rezervasyonum olduğu için gitmek zorundayım. Ve çok yorgun hissediyorum.
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I
Can't, just can't 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and lead? 근데 있잖아 너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어 가는 방향이 어딘지 서로 궁금해져 버려. 애써 맘 졸여 하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까. 너도 나와 같은 생각을 하고 있을까. 한참을 멍하니 보다 보니 살짝 어두워진 색깔 불그스름한 노을의 때깔. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and lead? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long. Not gonna do another pick and choosing. You with me in this song. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me?
머리는 그냥 털어서 말리시면 됩니다.
Can't you hold my hand and lead?
Saçlar yapıldı.
Merhaba. Glow Up sürecimizin son günü akşamından sizlere bir selamlamak istedim. Videoya ilk günün sabahıyla bir giriş yapmıştık. Son günde böyle bir kapanışla bitirelim istedim. Ben bu süreç boyunca gerçekten çok motive oldum. Yani gerçekten kendimi yenilenmiş hissediyorum. Sadece bir tırnak yaptırmak ya da bir saç yaptırmak bile beni çok motive ediyorken bu 2 hafta süre boyunca cildim gerçekten çok şu an nazarlar, bir maşallahınızı alırım. Tam istediğim durumda. Tırnaklarım ayrı bir motivasyon verdi. Saçlarım çok ayrı bir motivasyon verdi. Bir de tam bunlara diyet ve spor ekleseydim yani mükemmel olurdu. Ama olsun, sağlık olsun. Spor ve diyetten en başından beri umutlu olmadığım için zaten yani bir sorun yok. Ve bugün resmi tatildi Güney Kore'de. Tüm gün yattım, dinlendim. Biraz tam dönem başlamadan, aslında çok yoğunum bu zamanlarda, bu dönemlerde de yani okul dersler başlamadan bile. Ama dersler başlayınca daha da yoğun olacak. Çok iyi geldi. Gerçekten Glow Up'ın son gününde böyle dinlenmiş de oldum. Çok zinde başlayacağım artık yarın yeni okul dönemine. Umarım bu videoyu izlerken siz de çok keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Ben bu tarz içerikleri çekmeyi, üretmeyi çok seviyorum. Aşağı yorum olarak nasıl beğendiğinizi, beğenmediğinizi, ileride de böyle içeriklere devam etmeli miyim? Yorum olarak bırakın. Görüşlerinizi çok merak ediyorum. Ve tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bu arada umarım sizlerin de yeni dönemde bu videoyu izleyerek biraz da böyle motive olduğunuz, kendinizi iyi hissettiğiniz, yapmak istediğiniz şeylere böyle bir gaz olur. Umarım yani. <laughs> Neyse, tekrar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.